İnsülin bedenim için neden bu kadar önemli? Çünkü bedenime aldığım gıdanın enerjiye dönüşmesi noktasında insülin anahtar faktör oynuyor. Bu bizim bir hücremiz olsun, bizim bir kas hücremiz olsun. Kas hücresine şekerin girip enerjiye dönüşmesi için ana ihtiyacım benim insülin. Çünkü bu arada gelip hücrenin reseptörüne insülin konuşacak. Diyecek ki sen bu şekeri içeri al, enerji üret. Şekeri hücrenin içine sokmaya çalışacak. Çünkü kanda çok fazla şeker istemiyoruz. yetmiş doksan aralığında tutabilecek en az insülin düzeyi bizim için müthiş bir şey. Çünkü ins- insülin artması, kan şeker artması ne demek? Kalbim, beynim, böbreklerim, gözümün hasar görmesi demek. Damar yapılarının hasar görmesi demek. O yüzden en az insülin ihtiyacım var. Yani açlık an, açlık insülin düzeyim onun altındaysa bu çok iyi bir şey. Ama eğer bu ilişki bozulmuşsa, insülin reseptör ilişkisi bozulmuşsa, dışarıdan dış-, sürekli bedenime şeker giriyorsa ve beden bununla baş edemiyorsa, pankreas sürekli insülini artırır. Artırır, artırır. Bir noktadan sonra on tane insülinle yapacağım işi elli tane insülinle yapmaya başlarım. yirmi tane insülinle yapmaya başlarım. Ve ne olur? Beden aslında varlığın içinde yokluk hisseder. Hücre aç kalır. Sürekli yeme, içme, atıştırma ihtiyacı hissedersin. Güçsüz, halsiz hissedersin. Kilo almaya başlarsın, yağlanmaya başlarsın. Polikistik over başlar. Çünkü östrojen, progesteron dengen bozulmaya başlar. T dört T üçe dönüşemez. Tiroid fonksiyonları iyi çalışmamaya başlar. Kan basıncı yükselmeye başlar. Çünkü insülin yükseldikçe sodyum tutulumu artar. Ve ödem olur yine sodyum tutulumuyla birlikte. Ve beyin şekeri kullanamaz hale gelir.